Her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım.
Babam geliyor ya, öyle heyecanlıyım ki.
Belli. Gözlerinin içi gülüyor.
Bu sefer her şeyin çok güzel olmasını istiyorum. Aramızı kimsenin bozmasına izin vermeyeceğim Pelin.
Ee, bugün ne yapıyoruz? Dün akşam da ektin zaten beni.
Ya evet, kusura bakma ama Meryem teyzenin yanında olmam gerekiyordu.
O kadar yani, öyle mi?
Ha, sen Deniz'den bahsediyorsun. Deniz artık benim için bitti. Hayatımda değil.
Ama annesi hayatında.
Pelin, ne bu trip ya? Sen bana hesap mı soruyorsun?
Yok canım, ben sadece anlamaya çalışıyorum.
E anla artık o zaman. Bak Meryem teyze benim için çok önemli bir insan. Ve ne zaman ihtiyacı olursa olsun ben yanında olacağım. Bitti.
Tamam. Anladım.
Şu evin haline bak. Evi düzenlemem lazım. Babam böyle görse yüreğine iner.
Öyle sadece düzenlemekle olmaz ki, temizlik de yapmak lazım.
Lazım tabii.
E o zaman ben de sana yardım edeyim. Hem tek başına yorulmamış olursun.
Pelin, kusura bakma ama ben seni temizlik yaparken hiç görmedim.
E ben de görmedim ama her şeyin bir ilki vardır değil mi? Evet, çıkart bakalım temizlik malzemelerini.
Deniz'im yapma böyle kızım. Neredesin? Allah'ım bana yardım et. Nereye gider bu kız? Bir de Mert'i arayayım. Belki ona gitmiştir.
Mert! Telefon!
Alo Meryem teyze. Hayrola? Bir şey mi oldu?
Mert'cim, Deniz sabahtan beri evde yok. Telefonunu da açmıyor. Meraktan çıldırmak üzereyim. Ben de senin yanındadır, ne bileyim haberin vardır diye seni arayayım dedim.
Deniz benim yanımda değil. Haberim de yok. Mehveş'i aradınız mı?
Aradım, onun da haberi yok. Çıldırmak üzereyim Mert. Sabahtan beri evin içinde böyle dolanıp duruyorum işte.
Siz hiç merak etmeyin. Ben hemen yanınıza geliyorum, tamam?
Sen ortalığı topla, ben de tozları almaya başlayayım.
Pelin, benim hemen çıkmam lazım.
Deniz, kızım.
Bahri?
Bakın, ben babamla ilgili hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden tüm bildiklerinizi bana anlatın. Mesela ne iş yapardı? Nerede yaşardı? Evet, sizi dinliyorum.
E, bildiğim kadarıyla e, emekli maaşı dışında herhangi bir geliri yoktu. Ölmeden önceki yıllarını da bir bakım evinde geçirdi. O bakım evinde de öldü.
Peki başka, başka ne biliyorsunuz?
Deniz Hanım, ben sadece size bırakılan mirastan sorumluyum.
Benim derdim para değil. Ben sadece babamı merak ediyorum. O yüzden ondan kalan paranın hiçbir önemi yok, anladınız mı?
Lütfen sakin olun. İnanın size anlattıklarım dışında ben de bir şey bilmiyorum. Kendisiyle bu miras konusu dışında hiç görüşmedik. Yani...
Ben babamı hiç tanımadım. Küçükken öldüğünü biliyordum. Ama şimdi bildiğim her şeyin yalan olduğunu öğrendim. Şu anda benim ne hissettiğimi anlamaya çalışın. Ve lütfen ne biliyorsanız bana anlatın.
İzninizle hemen dönerim.
Bekliyorum.
Babacığım gerçekten nasıl üzgünüm anlatamam. Duygularımı ifade edecek cümle bulamıyorum. Çok pişmanım. Size layık bir evlat olamadım baba. Ama siz böyle susarsanız olmaz ki. Baba ne olur böyle susma. Bak sen böyle sustukça benim içim daha çok parçalanıyor.
Ben sana daha ne söyleyeyim ki? Rezil ettin ulan beni. İnsanın senin gibi oğlu olacağına bin tane düşman olsun daha iyi.
Baba ne olur böyle konuşmayın. Gerçekten çok üzülüyorum.
Öyle mi? Zaten sende değil ki kabahat. Sana güvenen de.
Bir şans daha istiyorum. Son bir şans. Bakın göreceksiniz nasıl şaşırtacağım sizi.
Çekil çekil. Daha ne kadar şaşırtacaksın beni ulan? Şirketin temeline dinamit mi koyacaksın?
Yok baba, olur mu hiç öyle şey? Burası benim geleceğim.
Sen. Şimdi. Benden bir şans daha mı istiyorsun?
Evet baba. Müsaadeniz olursa tabii.
Peki. Tamam ama buna Semra Hanım karar verecek. E ne de olsa benden daha çok o mesai harcadı seninle.
Babacığım ne alaka şimdi Semra Hanım? Yani siz karar verseniz.
Niyeymiş o? Bana bak. Bir şey mi yaptın yoksa kadıncağıza?
Yok baba, ondan değil. Estağfurullah. Ben hani sizin vereceğiniz kararlar daha sağlıklı olur diye şey ettim.
Semra Hanım. Odama gelir misiniz lütfen?
Gelmene çok şaşırdım Bahri. Senin burada olmaman gerekiyordu.
Şu aralar olmaması gereken o kadar çok şey oluyor ki. Mesela Deniz'in babası, yani sözde babasının yeni öldüğünün öğrenilmesi gibi. Ne yapacaktım? Elim kolum bağlı oturacak mıydım? Evet, senden bir açıklama bekliyorum Meryem.
Haklısın, seni de anlıyorum. Ama aklım Deniz'de. Kızımız ortada yok.
Ne demek ortada yok?
Yok işte. Sabah uyandığımda gitmişti.
Arkadaşlarını arasaydın.
Aradım, kimse görmemiş. Deli olacağım Bahri. Nereye gider bu kız?
Endişelenme. Belki okula gitmiştir. Şu aralar sana o kadar kızgın ki böyle davranması son derece normal.
İnan ben ne yaptıysam onun iyiliği için yaptım.
Yine de ona hak vermek lazım. Şu ara kafası karma karışık. Gerçi benim de öyle. Evet Meryem, olanları öğrenmek istiyorum. Bu gerçeği neden sakladın benden?
Kazım! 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 Ne olur bir şey de. Döv söv ama bir şey de ne olur.
Baba yalvarıyorum.
Babacığım.
Ben gidiyorum.
Beş,
Fazlasıyla korkuyorum.
dört, üç.